Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bir dakika. Açık mı video? Bakayım. Açıkmış. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir dakika, ben kameramı gözüktüreyim. Tamam. Bugün sizlerle birlikte şey oynayacağız. Roblox oynayacağız. Tamam. Görüyorsunuzdur herhalde, ben bilmiyorum. Görmeniz lazım şu an. Bir dakika, ben şunu bir sileyim. Ee, şuradan şunu seçelim. Tamam. Arkadaşlar şu Roblox yazısı var ya. Bunu ben bir sileceğim. Buraya çok güzel bir şey koyacağım. Bir dakika, şunu kapat. Bak ama. Bir şunu açacağım. Tamam, açtım. Tamam, buradayız. Şimdi Roblox'u kapattım buradan. Ee, şuradan şunu yanlış yaptım. Sil gitsin ya. Bir dakika, ben Roblox'u açıp geliyorum. Duraklatalım şuradan. Evet arkadaşlar, Roblox'u açtım. Sonunda. Sonunda açtım Roblox'u. Büyüklen. Ne oluyor oğlum? Neyse. Roblox büyüklensin, açılsın. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar size nasıl Robux al yani Robux alınır onu göstermeyeceğim de. Ee, buradan sizlerle dur. Bir dakika. Ben şunu açmış mıyım ya? Açmış mıyım? Açmışım. Tamam. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte doors oynayacağız. Gördüğünüz gibi Allah belanı, dur ne yapmışım lan? Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada. Boyutunu biraz küçülteyim. Doors şurada gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi şurada doors. Zaten işaretledim. Bunu silelim. Da kapat bunu. Tamam. Doors'a giriyoruz. Doors'a girdik. İnşallah kazanırız arkadaşlar.
Bu arada oyunu çok iyi yapmışlar ha. Doors'u ben seviyorum. Doors'u ilk defa da oynamıyorum bu arada. Biliyorum oyunu. İnşallah siz benim yüzümü görmüyorsunuzdur ya. <laughs> Çünkü yüzümü göstermek istemiyorum bu videoda. Bu arada arkadaşlar benim kanalımı e, izliyor. Zaten benim kanalımı izliyor. Neyse. iki kişi mi girsem, bir kişi mi girsem? Takipçim var. Orada, o yüzden buraya gireceğim şu an. Lan. Oha. Aga be. Takipçim var. Aa, takipçim geldi. Arkadaşlar takipçim geldi. Herhalde takipçim, ben bilmiyorum valla. İnşallah olur. Tamam. Bekliyoruz. Ne yapıyorsun kanka? Bakayım ismine lan senin. Tamam, bastım. Bunun ismine bakamıyor muyum ya? Aga be. Oğlum gelsene, ne bekliyorsun orada? Aa, internetim çok kötü. Aa, önden çıkmış, pardon. İnternetim güzel benim. İnternetim var. Bir dakika, şu çekmeceleri araştıralım. Dur sesi açayım da. Oyunun seslerini dur, buradan açılmıyor. Şöyle yapalım. Şurada oyunun ses sesleri full. Dur şunu da ya. Bir dakika, şu oyunun grafikleri de fullledik, tamam. Para iyi. Bu arada doğru, Roblox'u daha yeni yükledim. Az önce Roblox açılmadı da o yüzden yeni yükledim. Roblox'unuz yük açılmazsa te silin, tekrar yükleyin arkadaşlar. Bu arada arkadaşınız gidiyor yani. Arkadaş falan yaptıysanız. İnşallah markete gidebilirim ya. Aa, açıl. Ya yanlış açıyorum hep. Lan. Gelmişim. Neymiş bu? Ne yapayım? Ne yapayım üç balkonsa? İnşallah oyuna yeni bir canavar gelmemiştir. Çünkü güncelleme için ben videoyu çekiyorum bu arada. Yeni güncelleme. Ilgili. Oğlum bu ne ya? Bu neymiş? Duygusal adam. Word.
Alien. Uzaylılar. Alien demekmiş. Uzaylı. Alien uzaylı demek arkadaşlar. Yok, açalım kapımızı. Buralar sıkıcı. Dur şurayı bir açayım bari. Hadi bir şeyler çıksın. Bu ne lan? Haç bulduk. İyi haç buldum. Ben Rush'ı bununla öldürmek istiyorum. Çünkü hiç haçı kullanmamıştım. Haçı ilk defa buluyorum arkadaşlar şu an. Haçı gerçekten ilk defa buldum. Işıklar yanıp sönünce haçı direkt kullanacağım. Üzerine basmam mı gerekiyor bilmiyorum. Ama ben üzerine basacağım. Çünkü neden olmasın? Üzerine basınca oluyordu. Çünkü ee, benim arkadaşım bir kere denemişti. Üzerine basmıştı ve olmuştu. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ben oğlum bu ne? Bir şey bile göremiyorum. Bir dakika, ben hiçbir şey göremiyorum şu an. Böyle nasıl oynayacağım lan ben? Oğlum ben bunu nasıl böyle oynayayım bak. Bir de kaçısı? Bir de vente gireceğiz ya. Kasis diyorum. Vente gireceğiz bir de. Pis canavarı gelebilir bu arada. Aha şalteri buldum. Çektim. Burada mı yol? Bu arada yavaş yavaş gidiyorum. Çünkü önümü göremiyorum. Heh. Abi çok karanlık. Giremiyorum. Bir şey göremiyorum. Sonunda ya. Bir şey göremiyorum vallahi. Oh mum buldum. Anne. Ödüm karıştı bir tarafıma. Arkadaşlar bazen ben bu Screech'ten korkuyorum ya. Türkçesi de şekerlemeymiş. Hmm. Rush'ın gelmesini mi beklesin? Ama ışıklar yanıp sönmedi. Çok mantıklı.
Tamam. Işıklar yanıp söndü. Ve ben haçımı kullanacağım. Oo, kullandım. Ne oldu lan? Ödül mü? Evet. Ödül aldım. Wow. Şu an haçı kullandım arkadaşlar. Geri gelmez lan değil mi? Arkadaşlar üzerine basmanız gerekiyor bu arada. Yok, üzerine basmanız gerekmiyor. Yani ben üzerine basmadım ama ödüm koptu ya. Ben şu anahtarı da bulmak istiyorum bak. Tırstım abi. Bir tırstım vallahi. Öleceğim diye. Oğlum tırstım ya. Oğlum ne oluyor lan? Bu arada arkadaşlar ışıklar yanıp sönmedi. Söyleyeyim yani. Yoksa ben dolaba girerim. Söndü mü lan? Söndü. Bu buraya mı? Yok. Tam tersi olacak. Yok, tam tersi de olur. Şunu şöyle koyalım. Şunu alalım. Şunu şuraya koyalım. Para falan var mı? Şu çekmecelere bakayım. Tamam. Ben bu hala tırsıyorum bu arada ya. Ananı avradını ışıklar yapsam. Sönmemiş lan. Söndü mü? Bakayım. Ses yok. Neyse devam edelim. Ölürsem bu arada video biter. Anahtarı buldum. on altıncı kapı. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. İnşallah doğrudur. Gözünüzü kapayın. Doğru kapıymış o. Oo, doğru kapıyı buldum. Yeah. Ben hep Seek'te ölüyorum arkadaşlar. Jack'ten korktum lan. Oo.
Ananı göz. Görüşürüz kanka. Buradan iyi şeyler çıkıyor diye biliyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Bayağıdır Doors oynamıyorum bu arada. Ben bir kırk dokuzuncu kapıya kadar gelmiştim. Ben o çakmak çıktı, iyi. Hep zaten buradan bir bok çıkmıyor. Sadece çakmak çıkıyor, o kadar. El feneri falan çıkıyor. Bir mumumuz oldu. Allah. Anne dolap var hemen. Dolap. Gir. Mumumuzun yanmasını bekleyelim. Tamam. Açıldı kapıyı gördüm. Tamam. Acaba oyunu oynamasam ya. O bandaj çıktı, iyi. Mükemmel. Doors R P mi oynasam ya? Hmm. Tırstım mı? Bu arada Seek'e yaklaşıyoruz. Gözler çıkmaya başladı bayağı bir. Gözler çıktı arkadaşlar bu arada. Gözler çıktı, o yüzden dolaba girmeye gerek yok. Yani rush geliyor sanmayın. İnşallah videomu izlersiniz diyecektim ve Seek geliyor. O geliyor. Arkadaşlar sıçtık bu arada. En sevmediğim yer ya. Evet geliyor. Bu arada ben bakonum, bakonum. Ya bakonum işte. Burada hızlı olmam lazım. Allahu Ekber. Ödüm karıştı bir tarafıma. Sike öldüm diyor. Ne sikmiş kardeşim ya. Görüşürüz.